Bugün kent meydanlarını işliyoruz. Dolayısıyla da Berlin'deki ana kent meydanı Alexanderplatz'ı işliyoruz. Kent meydanları şehirlerin vitrini gibidir ve aslında o şehrin duygusunu, yönetimin aslında bir noktada göstermek istediğini ve o kentin kimliğini yansıtan en ana unsurlardandır. Bugün de Berlin'in, yani bu ünlü şehrin meydanı nasılmış, bize neler gösteriyor bu meydan, kısaca onu göstermeye çalışacağım. Evet. Benim için şöyle komik bir yanı var Alexanderplatz'ın. Bir defa ilk Berlin'e geldiğimde ilk gördüğüm yer Alexanderplatz'tı. O yüzden her zaman böyle bir manevi bağım var bu meydana. Bir yandan da Taksim Meydanı'na benzetirim ben nedense. Tabii ki Taksim Meydanı'nın kat ve kat küçüğü bir meydan ama ne bileyim şuradaki otelin Marmara Oteli'ne benzemesi, buradaki alışveriş merkezinin bir yerden böyle A K M'yi andırması, binalarla çevrili olması bir yandan ve kısmen de birazcık da aslında aynı ruhsuzluğu taşıyor olması Alexanderplatz'a benim bir şekilde bir bağ hissetmeme neden oluyor. Alexanderplatz aslında Doğu Almanya'nın, dolayısıyla Doğu Berlin'in başkentinin ana meydanlarından biriydi. Yine her bölümde bir şekilde değindiğimiz iki Doğu Berlin ve Batı Berlin birleştikten sonra Doğu Berlin meydanı Batı Berlin'in meydanına dönüşüverdi ve tabii ki o güne kadar sosyalizmin simgesi olan bu meydan birden e, sayısız mağazaların açılmasına tanıklık etti. En acıklı durumlardan birisi şuydu. Biz her zaman duvarın yıkılmasından ve sonrasında da insanların mutlu ve özgür bir hayata kavuştuğu bilgisiyle hareket ediyoruz. Halbuki durum böyle değil. O güne kadar devlet kontrolünde olan çoğu şirket ve işletme Batı ile birleştikten sonra Treuhand hükümeti tarafından e, bir özelleştirme hareketine tabi tutuluyor. Yani o güne kadar devlete ait olan tüm işletmeler, tüm şirketler, tüm fabrikalar özelleştirilmesine karar veriliyor. Onun da yetkili binası bugün burada şu an bu mağazaların bulunduğu binalarda bulunuyor.
Ne yazık ki o dönem iki Almanya birleştikten sonra Doğu Almanya'daki işsizlik sayısı yüzde elliye kadar çıkıyor ve üç milyon insan işsiz kalıyorlar. Ve Alexanderplatz bugün hala çeşitli eylemlere tanıklık ederken iki Almanya birleştikten sonra alışkın olduğumuz o sevinç gösterilerinin yanında eylemlere tanık ediyor ve ünlü pazartesi eylemleri başlıyor. Çünkü sayısız insan o dönem işsiz kalıyorlar ve her pazartesi toplanıp bu eylemleri düzenliyorlar ve e, bu özelleştirme hareketini protesto ediyorlar. Yani vaat edilen o mutlu, umutlu gelecek hiç de öyle vaat edildiği gibi gelmiyor. Ünlü televizyon kulesi de tabii ki Alexanderplatz'ta bulunuyor. Doğu Almanya o dönem gücünün de göstergesi olarak dev bir televizyon kulesi dikiyor Berlin'in ortasına. E, tüm Batı Berlin'den de gözükebilmesi için e, oldukça yüksek inşa ediliyor ve dönem o döneminde inşa edildiği dönemde Avrupa'nın en yüksek ikinci binası olma özelliğini taşıyormuş o dönem. Şimdi öyle duruyor. Maske çıkartmış olacağım çünkü. Ko çekiyor ama. Beni de çek! Evet. <laughs> Şimdi e, yürüyeceğim, evet. E, şimdi, evet araç. <laughs> Neyse. E, bir de dev bir istasyon bulunuyor Alexanderplatz'ta. E, vallahi başka da bir şey yok. Öyle bir heyecanlandım, <laughs> dedim ki bir meydan videosu çekeyim ama gerçekten bu kadarmış anlatacaklarım da ama gelin tabii ya, ünlüdür. Ha bir de güzel yanı tabii ki meydanın. Ee, ne bileyim böyle yazın oldu mu, korona olmazsa böyle e, panayırlar kuruluyor, marketler kuruluyor, eğlenceler düzenleniyor. Güzel ya, olur. iki bin yirminin en soğuk gününü, iki bin yirmi geçti. Ee, iki bin yirmi birin en soğuk gününü seçtik. Bugün Almanya'da eksi on sekiz derece ve birazdan tipi bekleniyor ve biz meydan videosu çekiyoruz. <laughs> Evet. Kent meydanları tabii ki protestolarında, eylemlerinde ana mekanlarını oluşturuyor. Berlin'de Alexanderplatz'ta son günlerde Türkiye gündeminin ana konusu olan, e, kayyum rektörlerle ilgili ve tabii ki yine hükümetin baskılarıyla ilgili, e, bir eyleme sahne oluyor. E, yani her zaman bahsettiğimiz konu Türkiye komünitesiyle bu kadar Almanya gündeminin iç içe olması meselesi üzerinden bugün de sizlere kısaca hem Alexanderplatz'ı anlatırken hem de, e, buradaki Türkiye eylemine konuk ettik.